Herkese merhaba, Murat Sunal ben. Yaşam çok hızlı bir şekilde dönüşüyor. Hepimiz bir yerden başlıyoruz, bir yere doğru gidiyoruz. Doğduğunuz ülke, aileniz, bulunduğunuz çevredeki faktörler, her biri aslında geleceğinizi nasıl şekillendireceğinizle ilgili birer ipucu katıyor hayata. Bu süreçte benim de yaşamım oldukça büyük bir dönüşümle süregeldi. Hayatım boyunca her zaman otuz yıllık yaşamım boyunca keşfetmek odaklı, insanları, doğayı, bilimi, sanatı keşfetmekle hayatımı sürdürdüm. Bu süreçte dört buçuk yaşımda anaokuluna giderken öndeki araçların plakasındaki dört haneli rakamların yerlerini değiştirip onları tekrar okuyordum. Ailem bir farklılık olduğunu hissetmişti. İlkokula başladım. E, matematik sınavında çıkan soruları yazılı sınavda soruyu okuyordum. Sonucu rakamla yazıyordum. E, genelde hani gidiş yoluna puan verilir öğrencilere. Fakat benim gittiğim bir yol yoktu. Yani bu çocuğun gittiği yol herhalde yol değil diye düşünmeye başladılar. E, sonrasında bir I Q testi yapıldı ve e, sonuç yüz kırk üç çıktı. Eğitimci olan ailem biraz endişelendi, biraz kaygılandı ama mutlulardı, mutlulardı. E, başarılar süregeldi. İşte o zamanlar İzmir'de yaşıyordum. İzmir birinciliği elde etmiştim çokça sayıda. on altı yaşıma geldim. on altı yaşıma geldiği zaman herkes çok iyi bir sayısalcıydım o dönemde. Babam özellikle, e, iyi bir sayısalcı olarak çok dahi bir doktor olmamı hayal ediyordu. Evet, ben de bunu istiyordum. Sonrasında sınav sistemi değişti. Ben sayısaldan eşit ağırlığa geçtim ve bu süreçte, e, üniversiteye yerleştim. E, İstanbul'a taşındım. Şimdi sıfırdan yeni bir hayat kuruyorsunuz ailenizden uzakta. Yeni dinamikleriniz var. Her şeyi sıfırdan yapıyorsunuz. E, üniversiteye girdim. E, birinci sınıfta Calculus isimli bir ders alıyordum. Bildiğiniz matematik dersi. Eski matematik olimpiyatları birincisi olarak yüz üzerinden on puan aldım. Sonra hocaya gittim. Hocam dedim, benim böyle bir geçmişim var. Dedi senin I Q bir yere gitmemiş, korkma, o E Q'ya dönmeye başlamış dedi. Biraz da tanıyordu beni. Fakat ben hayatımda ciddi bir dönüşüm yapma ihtiyacı olduğunu hissettim o gün.
Ne yaptım? Akademik kariyerim çok iyi olmayacağını anladım. Ee, gerçekten çok önemli bu arada ak- akademik kariyer ama kendime kulüpler, hobiler, e, iş hayatı, stajlar derken e, farklı bir şekilde geliştirmeye başladım. Alt dönemlere böyle abilik yapmaya çalışıyordum. İş hayatına başladım. Şu anda da çalıştığım şirkette ilk yöneticim. E, baktı sen yaşından büyük laflar ediyorsun. E, sana bundan sonra Benjamin Button diyeceğim dedi. Peki dedim, sana mentörlük yapacağım. Seni farklı bir noktaya taşıyacağım dedi. Çünkü şu an çalıştığın bölüme çok uygun değilsin dedi. Ona da tamam dedim. O süreçte çok fazla şey öğrendim. yirmi altı yaşıma geldiğim zaman, yani bundan yaklaşık altı yıl önce mezun olduğum üniversiteden hocam beni aradı. Murat dedi, sana çok benzettiğim bir arkadaşım var. Hayatı zorluklarla geçmiş ama potansiyeli çok yüksek. Ona bir tanışırsan, bir destek olursan çok sevinirim. İyi bir kariyeri olabilir ama yanlış yönlendirilirse yanlış yollara da gidebilir dedi. Peki dedim. Arkadaşımla konuşmaya başladım. E, kendini tanıttı. Sana nasıl yardımcı olabilirim dedim. Bana ilk söylediği şey şuydu. Benim hayatım çok zorluklarla geçti. Her zaman ailecek büyük zorluklar atlattık. Ben artık kaybeden kişi olmak istemiyorum kesinlikle ve hep kazanmak istiyorum dedi. Dedim böyle bir şey yok hayatta. Şimdi kazanmak neye göre, kime göre, hangi durumda oldukça farklı şekillerde boyutları olan bir kavram. Önce dedim bu kaygını umuda dönüştürmeliyiz dedim. Çünkü sen şu anda kaygılısın. Hepimizin aileleri kaygılı. Bu çocuk okuyacak mı, nereye gidecek, nasıl bir hayatı olacak? Ama bunu umuda dönüştürenler hayatta gerçek başarıya ulaşıyor. Bununla ilgili bir, bir bilimsel çalışma var. bin dokuz yüz elli yedide Amerikalı psikobiyoloji uzmanı Doktor Richter diyor ki, bazı insanlar, umutlu olan insanlar hayatta daha fazla başarılı olabilir, daha fazla kazanabilir diyor. Ben bunu e, kanıtlayacağım. Ekibiyle çalışmaya başlıyorlar. E, birkaç fareyle deney yapıyorlar. Fareleri suya atıyorlar. Suda birkaç dakika dayanıyor bazıları, bazıları on beş yirmi dakika dayanıyor. Demek ki doğal dayanma süreçleri arasında da insanlar arasında da farklar oluşabilir. Sonrasında e, tam ölmek üzereyken çıkartıyor fareleri, kuruluyor bunları ve tekrar suya koyuyor. Fareler öğreniyor. Demek ki bu bir son değil, bizi kurtaracaklar. iki dakika dayanan fare on dakika dayanmaya başlıyor. altmış saate kadar dayanan fareler oluyor. Hangimizin hayatı böyle değil ki? Hepimiz bazen hiç bilmediğimiz sulara atlamak zorunda kalıyoruz. Başkaları bize atabiliyor. Ama umut olduğu zaman, oradan kurtulacağınızı bildiğiniz zaman Sonuç gerçekten kusursuz oluyor. Kazanmak demişti arkadaşım. Dedim ki kazanmak için önce şunlara dikkat etmelisin. Bir, planın olmalı. Geleceğe çok çok iyi hazırlanmalısın. Çünkü artık en iyi çalışan, en çok çalışan başarıyor. Hazırlık sürecini güzel tamamladıktan sonra da sabırla kazanacağın günü, kazanacağın anları, kazanacağın insanları beklemelisin dedim. Çünkü kariyer dediğimiz şey şu beyaz tabanlı ters T gibi. Bu beyaz taban sizin hayatta biriktirdiğiniz yetkinlikleriniz, uzmanlıklarınız, gelişim alanlarınız, iyi özellikleriniz. Sarı dikey ise bir yandan böyle bir fidan gibi, bir filiz gibi çıkıp yükseldiğinizi gösteriyor. O nedenle bu beyaz kısım ne kadar küçük olursa siz bir şekilde yükselebilirsiniz ama ilk rüzgarda yıkılırsınız. Ama tabanınız, temeliniz çok sağlam olursa bir yerden mutlaka filizlenirsiniz, yine yükselirsiniz ama yıkılmazsınız. Her şeye dayanabilirsiniz. Verdiğim tavsiye bu oldu ve bu tabanı en iyi dolduracak beşli bir reçete sundum arkadaşıma. Sağlık, alışkanlık, değer, sabır ve iyilik. Kısaca bunlara değineceğim. Sağlık aslında her şeyin temeli. Yani sağlığınız yoksa yoksunuz. Bu gerçekten tartışmayı gerektirmeyen bir konu. Fakat hayatı sevmek gerçekten sağlığınıza doğal etkisi var. O nedenle pozitif insanlar çok daha fazla ve güzel yaşıyorlar. İnsanları sevmek gerçekten çok önemli. Bir de işini sevmek. Eğer mutlu bir işiniz varsa hayatınızı sürdürecek kaynaklarınız da oluştuğu için çok güzel bir şekilde hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. Alışkanlıklar gerçekten hayatınızı şekillendiriyor ve birer bir kitabın kapağı gibi. Sizin alışkanlıklarınız sizin kapağınız oluyor. İyi alışkanlıklarınız da, kötü alışkanlıklarınız da. Mentörlük yaptığım arkadaşımın kötü bir alışkanlığı vardı, sigara içiyordu. Ben de o dönemde tenis oynuyordum yoğun bir şekilde. Teniste iki kural vardır. Bir, kendinizden kötülerle oynayacaksınız. Birilerine eğiteceksiniz ki tenis oynayacak kişi bulabilirsiniz. İki, kendinizden iyilerle oynayacaksınız ki kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben mentörlük seanslarımı tenis böyle kortunda ayarlamıştım. Arkadaşımla oynuyorduk. Çok sevdi. Sporcu bir kimliği vardı ama spor yapmıyordu. Bu vesileyle sigarayı bıraktı. Sigarayı bıraktığı için dönüp dolaşıp yine tenis kortlarında zaman geçirirken bir şirkette direktör olarak çalışan biriyle tanıştı. O vesileyle işe kabul oldu. Sonrasında yurt dışına gitti. Yani şu an çok iyi bir kariyeri var. Bu süreçte İyi alışkanlıklar bizim başarı motorumuz. Kötü detaylara bağımlı olmaksa aslında bağımlı olmamak gerçekten çok önemli. Bağımlı olduğunuz zaman sizi geriye çekiyor, yavaşlatıyor. Sonrasında verdiğim üçüncü tavsiye şu oldu. Hayatta ne yaparsan yap yeni bir değer kat ve sahip olduğun her şeye çok değer ver. Çünkü maddi manevi sevdiğiniz insanlar, aileniz, doğa, bunlar bizim değerimiz. Bunlara bir değer vermelisin. İki, bugün herkes İngilizce biliyor. Herkes iyi üniversitelerde okuyor. Herkesin bir yerlerde tanıdığı var. Herkes çok presentable. Ama yeni bir fark yaratan kişiler her zaman öne çıkıyor. Ben şu an çalıştığım şirkete ilk başladığım zaman üç yıldır aynı şekilde yapılan basit bir raporu formunu değiştirmiştim. Yeni bir noktaya taşımıştım. Ve bu benim kariyerimde gerçekten en önemli aşamalardan birine vesile olan küçük bir detaydı. O yüzden küçük detaylardan değer yaratmak gerçekten çok önemli. Hayat her zaman çok kolay değil arkadaşlar. Ee, en önemli tavsiyem bu belki de. Sabırlı olmak e, çok çok kritik. Zor zamanlar geçici. Hayat gerçekten zor ama güzelliklerine odaklanmak ve zor anlarda biraz sabırlı olduğumuz zaman gerçekten e, iyi günler için e, mücadeleye devam edebiliyoruz. Ve benim için en önemli başlık iyilik. E, bugün nasıl bir başarınız olursa olsun, ne yaparsanız yapın, iyi bir insan değilseniz hiçbir değeri yok benim gözümde. E, çok değer verdiğim iş insanlarından, büyüklerimin de söyledikleri bunlar. Bu dünyadan hepimiz göçeceğiz. Göçerken arkamızdan ne kadar çok kişi iyi bilirdik derse kalpten, bence bu hayatta yapabileceğimiz, başarabileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi. O nedenle arkadaşıma dedim ki, iyiliğine güvenmek, iyi olduğuna güvenmek en önemli başarın olsun. Hayatta her zaman iyiler kazanmayabilir ama en güzel uykuyu iyiler sürer. Teşekkürler.